Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi ibretlik bir örnek vermiştir. Bir avuç kum tanesini avucunuza alıp cama fırlatırsanız o kum taneleri camın üzerinden kayıp gider. Ama kum tanelerini bir bez parçasına sarıp cama fırlatırsanız işte o zaman camı kırıp geçer. Sonuç almak istiyorsanız birlikte hareket etme mecburiyetinden kaçamazsınız. Bu örnek yalnızca bir benzetme değildir. Bu ülkücü hareketin ruhunu anlatan, bize yol gösteren bir hayat dersi. Biliriz ki tek başımıza ne kadar güçlü olursak olalım, teşkilatla hareket etmezsek davamızın gücü tam anlamıyla ortaya çıkmaz. Teşkilat dağınık kum tanelerini çelik bir yumruğa dönüştüren kudrettir. Teşkilat her birimizin ayrı ayrı gayretini tek bir ülkü yolunda toplayan mukaddes bir çatıdır. İşte bu yüzden sizlerden isteğim teşkilata sıkı sıkı bağlı olmanız. Çünkü biz birlik olursak camları kırar, duvarları yıkar, engelleri aşarız. Biz birlikte olursak Türk milletine kimse diz çöktüremez.